Merhaba Terazi Burcu'nun erkekleri, Aralık'ın üçün, ikinci haftasına da giriş yaptık. Aralığın ikinci haftasında Terazi Burcu erkekleri kartlarım nasıl açılıyor ve Aralık'ın ikinci haftasında Terazi Burcu beyefendilerinin aşk hayatı, ilişki hayatı, sevgili hayatı nasıl olacak? Ben de merak ettim. Hmm. Beraber olduğunuz kadının geçmişiyle ilgili çok sık eleyip dokuyabileceğiniz bir haftaya girdiniz. Sanki geçmişinde, e, geçmişinden duyduğunuz haberler, aldığınız haberler ile kendinizi güçlü hissedip partnerinize de kendini, o gücü hissettirme eylemine geçebileceğiniz bir haftanın içerisine girdiniz Sayın Terazi Burcu erkekleri. E, sanki onun kötü anılarından feyizlenip, beslenip e, bu olayların sizin sevdiğiniz insanların başına gelmemesini arzularcasına beraber olacağınız kadının hayatı hakkında bilgi alıp etrafınızda, yani aileniz, akrabalarınız ya da kız kardeşiniz, oğlan kardeşiniz gibi daha yakın çocuğunuz gibi karakterleri koruma altına alıyorsunuz. Yani bu kadın size bir hayat felsefesi veriyor. Bu hayat felsefesi doğrultusunda siz kendi koruma çemberini çiziyorsunuz ya da sektörel anlamda bir koruma kalkanı geliştiriyorsunuz. Ya bu da mı gelir insanın başına, aman benim başıma gelmesin diye. Hani bu kadının sizin hayatınıza bir renk vermek yerine size bir öğreti olarak geliyor bu hafta Sayın Terazi Burcu erkekleri. Bu öğretiden e, kaynaklanan sonuçlardan dolayı, bu kadar problemi dinledikten dolayı, dolayı e, siz e, bu kadar sıkıntılı bir bayanı hayatınızda istememe kararı alıyorsunuz. Yönünüzü belirliyorsunuz. Tamam, her şey yolunda, her şey güzel. Fakat siz bir kadına yardım da edebilirsiniz. Umarım ki edersiniz. Edebildiğiniz sürece, yanında olabildiğiniz sürece. Ama sizin de kendinize göre dolmuşlarınız, taşmışlarınız olduğu için partnerinizin bu haftaki sıkıntıları, üzüntüleri ve size aksettirdiği bütün negatif enerji sizin ondan ayrılmanıza ve sizin e, ona tahammül artık edememenize neden olacakmış. Bu hafta ayrılık var demiyorum, birleşme de var demiyorum. Ama terazi burcu erkekleri karşısındaki bayanın geçmişini ve şu anki yaşadığı zamanı değerlendirmeye aldığında etrafında onu üzen insanlara da tavır takınabilirsiniz. Bayanı o kadar çok seviyorsunuzdur ki ona zarar veren insanlara zarar verme eğiliminde de bulunabilirsiniz. Bir işe başlama kararı alırken bayan arkadaşınızın ya da sevgilinizin yaşamış olduğu olaylardan etkilenerek başlamama kararı alıp biraz daha bekleme durumuna geçebilirsiniz. Ama e, beklenecek bir durum yok. Çünkü siz e, bu hafta terazi burcu erkekleri savaşmaya hazır olarak gözüküyorsunuz. Zaten bilgiler dolmuş taşmış. Bunları icraata dökebilirsiniz. Sevgili anlamında da e, sanki böyle bir kabadayı edasıyla, bir astığım astık, kestiğim kestik edasıyla, böyle bir erkeksi tavırla sanki o kadını üzenlerin üzerine gidecekmişsiniz gibi duruyor. Aman kavga ve şiddeti hiç tasvip etmiyorum, hiç de onaylamıyorum, hiç de bana göre değil. Siz de hayatınızda kötü anılar bırakmak istemiyorsanız Sayın Terazi burcu erkekleri, herkes yaşantısından mesuldür. Herkesin e, hayat felsefesi ve görüşü kendine aittir ve herkes e, belirli bir sınavdan geçiyor. Tamam, siz e, bu bayan arkadaşınıza ya da eşinize ya da sevdiğiniz insan kim ise onu üzdükleri için üzen insanı üzme taraftarı olabilirsiniz ama daha sonra sizin üzülmemeniz için adli sicil kaydınıza kötü hatıralar geçmemesi adına ben kesinlikle kavga gürültüyü tasvip etmiyorum. Siz de biraz arayı açabilirsiniz. Gerekli yardım neyse yapıp aradan çekilebilirsiniz. Çünkü şiddetli bir tartışma, hakaret, kötü cümleler bu hafta sizi bekliyor. Bu da sizin bir sınavınız. Yine dediğim, biraz önce de dediğim gibi sicilinize ve defterinize kötü anılar yazılsın istemiyorsanız sözlü da, sözlü çatışmalardan ve duyduğunuz haberin gerçekliğini görmeden, inanmadan yalnızca haber geldi ve böyle yapmışsın deyip karşınızdaki bayanı suçlayıcı tavırlar da bulunmayın. İyice araştırmanız gerekliymiş bu hususta. Araştırmacı ruhunuz önde olsun. Ee, yalnızca Bir mesajdan ya da arkadaşınızın söylediği bir cümleden dolayı parlayıp gürlemeyin. Bunun netliği kazanmadan da hiç kimsenin kalbini kırmayın der terazi burcu erkeği için kartım bu şekilde. Aralığın üçüncü haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.